Masalar, sandalyeler var, kartlar dağıtılıyor. Görüntüler gerçek bir kumarhaneye ait değil, sanal bir kumarhaneden yaygınlaştıkça yaygınlaşıyor. Oyuncularsa genelde ergen yaştaki çocuklar, gençler. Uzmanlar artık bunun bir beyin hastalığı olduğunu söylüyor.
Özellikle pandemi sonrasında ergen yaştaki on yedi yirmi beş yaş aralığındaki bireylerde yoğun miktarda artışa geçti.
Binlerce site, binlerce oyun çeşidi. Masalar, sandalyeler bile var ama burası bir sanal kumarhane.
Ekran bağlama sıkıntısı var ya buranın. Bunun bir iki yüz x'te full line.
Sanal ortamda kendine ait bir dünya yaratıyor.
Sanal kumar bağımlılığı gittikçe yayılıyor. Sanal kumarhaneler daha çok henüz on sekiz yaşını bile varmamış çocukları hedef alıyor.
Bir çiftli köpek.
Sanal kumar sosyal medya sitelerinde açılan canlı yayınlarda oynanıyor. Bir yayına binlerce kişi katılıyor. Büyük çoğunluğu çocuk.
Normal kumar bağımlılığında kırk elli yaşları baz alırken artık bunların sanal kumar bağımlılığına dönmesiyle bütün ergenlerin yüzde seksenini kapsayan bir oyun bağımlılığıyla birlikte bir sanal kumar bağımlılığı gerçekleşti.
Pandemiyle birlikte ortaya çıkan bu sanal kumar bağımlılığı artık bir beyin hastalığı.
Sanal kumar bağımlılığındaki artış artık bir halk sorunu haline geldi. Öyle ki tıpkı bir uyuşturucu bağımlısı gibi tedavi görmek zorunda kalıyorsunuz.
Çoğu zaman hasta yakınları şöyle geliyor, hasta diyorum tekrar tırnak içinde, e, ya hocam hiç böyle değildi ama yalan konuşmaya başladı ya da evdeki eşyaları çalmaya başladı gibi. E, belli bir noktadan sonra evet bunun bir hastalık e, şiddeti de ele alınmış oluyor. Dolayısıyla bunun bir beyin hastalığı olduğu noktadayız.
Tedavisi ise diğer bağımlılık tedavileriyle aynı şekilde işliyor.
Alkol, uyuşturucuda nasıl ki dopaminerjik sistem bir anda merkezi sinir sistemi uyarılıyorsa bağımlılık içerisindeki oyunlara göre farklılık gösteriyor. Bizim için önemli olan beynin haz bölgesinin aktifleşmesi. Dolayısıyla aynı yanılgılar, aynı yanlış düşünceler tüm bağımlılık alanlarında, bu oyun bağımlılığı, kumar bağımlılığı, cinsel bağımlılıklar hepsinde ortak olduğu için bizim için hepsinin tedavi süreci hemen hemen aynı işliyor.
Sanal kumar oynatma cezasının caydırıcılığı ise neredeyse hiç yok.
Yasa dışı bir bahis oynadığınızda burada sadece bunu kabahat olarak nitelendirilmiş ve mülki amir tarafından beş bin liradan yirmi bin T L'ye kadar idari para cezası uygulaması.